Evet değerli YouTube izleyicileri, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün TVNet'teyiz ve konuğumuz ana haber sunucusu Sayın Duygu Hanım. Hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel sorular hazırladık. Gazetecilikle alakalı sizlerle konuşacağız. İlk sorumla başlıyorum hazırsanız.
Tabii ki buyurun.
Gazeteci olmak için üniversitede hangi bölümü okumak gerekiyor?
Gazeteci olmak için üniversitede tabii radyo televizyon programcılığı bölümleri var, gazetecilik bölümleri var. Genelde bu bölümlerden mezun olanlar bu mesleği yapıyor ama baktığımızda sektörün içine girdiğinizde illa gazetecilik bölümü mezunu olmak mı gerekiyor derseniz genelde baktığımızda aslında gazetecilik bölümü mezunu olmayanlar da, yani bu iletişim fakültelerini bitirmeyen kişilerin de aslında bu sektörde çalıştıklarını görüyoruz. Ha derseniz ki olabiliyor mu? Evet, olabiliyor. Aslında her iletişim mezunu olan da maalesef gazeteci olamıyor. Biraz herhalde şöyle bir durum var derler yani hamurunda olması gerekiyor.
Evet.
Böyle bir durum söz konusu. Genelde tabii bu mesleği yapmak oldukça zor, meşakkatli. Çünkü herkesin yapabileceği bir meslek değil. Çünkü mesai saati kavramı yok. Hafta sonu kavramı yok. Birçok meslekte cumartesi pazar mesela tatil ama biz hafta sonları da çalışıyoruz.
Evet.
Saat 17 dedim mi mesai biter birçok meslekte. Ama bizde öyle bir mesai kavramı yok. Yeri geldiğinde sabaha kadar da çalışmamız gerekiyor. O yüzden biraz zor bir meslek olduğunu söyleyebilirim.
Evet, anladığım kadarıyla burada gördüğümüz kadarıyla da arkada biz rejideyken de görmüştük. Bayağı zor meslek. Diğer soruma geçiyorum dilerseniz. Gazeteciliği yapmak için gereken yaş aralığı sizce nedir?
Ya açıkçasını sorarsanız genç yaşta başlamak gerekiyor. Yani üniversiteyi bitirir bitirmez bu mesleğe başlamak gerekiyor. Hatta üniversitede böyle staja girip belirli yerlerde medya kuruluşlarında eğer imkanı olanlar için tabii ki genç yaşta ne kadar genç yaşta başlarsanız o kadar iyi. Özellikle de tabii mesela gazeteci olmak deyince akla ilk gelen muhabirlik. Genelde bana göre ve birçok kişiye göre de hani muhabirlik yapmadan pek de gazeteci olmak olmuyor. Muhabirlik yapmak için de dediğim gibi daha zor bir meslek. Hani bizim içeride çalıştığımızdan sahada çalışmak biraz daha zor. Fiziksel olarak da biraz daha zor. O yüzden de ne kadar genç yaşta başlanabilirse bu mesleğe o kadar iyi olacağını düşünüyorum.
İyi, diğer soruma geçiyorum o zaman. Sizce gazetecilik göründüğü kadar kolay mı? Yani dışarıdan bakıldığında insanlara kolay geldiği kadar kolay mı? Değil.
Yok. Genelde dediğiniz gibi dışarıdan bakıldığında böyle mesela işte ekrana çıkmak ya da sahada muhabirler televizyonda göründüğünde dışarıdaki insanlar daha kolay olarak algılıyor. Televizyona çıkıyor. Hani daha da böyle güzel, prestijli bir meslek aslında gazetecilik ama aslına bakarsanız tabii ki de zor bir meslek.
Çünkü insanların gözünde hani oturduğu yerden konuşuyor gibisinden bir algı da oluşabiliyor.
Kesinlikle çok doğru söylüyorsunuz.
Çok yanlış bir algı tabii ki.
Aynen öyle. Özellikle dediğimiz gibi içeride bizlerden çok dışarıda sahada çalışan işte muhabir ve kameraman arkadaşlar için daha da zor bu meslek. Çünkü dışarıda neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz birçok kez. Misal veriyorum, bir deprem haberine gidiyorsunuz. Bir bölgede deprem olmuş. Siz o noktaya gidiyorsunuz ve o anda yine bir deprem yaşayabilirsiniz. Mesela o enkazdan insanların kurtuluş anını çekmek zorundasınız. Aslında bir insan olarak vicdani olarak da zor bir meslek. Hem onu haberleştiriyorsunuz, hem canlı yayında onu anlatmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Bir yandan da hemen ilerinizde bir insanın canının kurtulmasını bekliyorsunuz. Yani o yüzden biraz dediğim gibi zor. Yazı kışı yok. Özellikle soğuk havalarda, ben de yaklaşık 6 yıl muhabirlik yaptım. Soğuk havalarda çok daha zor bir meslek. Kar yağışı, işte yağmuru, çamuru, yazın sıcak havası.
Evet.
O yüzden muhabirlik zor bir meslek ama tabii içeride çalışan editör arkadaşlar için de aynı durum söz konusu. Az önce de söylemiştim, mesai saati kavramı yok. Gece atıyorum bir son dakika gelişmesi oldu, bir operasyon oldu, bir deprem oldu, büyük bir yangın çıktı. Gece aranıyorsunuz ve kanala gelip haberinizi yapmak zorundasınız.
Evet.
Ekrana çıkmak zorundasınız ya da kurgu operatörüyseniz o haberlerin montajını yapıp bir an önce ekrana vermek zorundasınız. O yüzden dediğim gibi saat kavramı yok. Eğer bu mesleği yapmak isteyenlere de şunu söyleyebilirim. Hani eğer rahat bir çalışma sistemi istiyorsanız bu meslek maalesef size göre değil.
Evet, yani her mesleğin olduğu gibi zorluğu bu mesleğin de var ama bu mesleğin biraz daha zorluyor tabii.
Tabii ki. Kesinlikle evet.
Diğer sorumuza geçiyorum o zaman. Kaç yıldır gazetecisiniz?
Ben 2007'de başladım bu mesleğe. İlk olarak tabii üniversite zamanında...
Bu arada 2007 tam benim doğum tarihim.
Öyle mi?
Evet, gerçekten.
<laughs> Ben evet bayağı bir yaşım da ortaya çıktı. 2007'de başladım ben bu mesleğe. Üniversiteye gidiyordum. Stajyer olarak başlamıştım.
Evet.
O zaman içerideydim. İçeride çalışıyordum. Rejide. Tabii ki bence herhalde birçok bölümde çalışmak önemli bu sektörde.
Reji ekibi. Tabii tabii.
Yani kanalın tüm işleyişini bilmeniz gerekiyor. Rejide çalıştım. Konuk koordinasyon, özellikle mesela bültenlere konuklar alıyoruz. İşte uzman isimler geliyor. Onları telefon bağlantısı yapıyoruz. Sıcak bir gelişme olduğunda, deprem olduğunda bir deprem uzmanını arıyoruz. Ya da farklı konularda siyasetçileri arıyoruz. Bununla ilgili konuk koordinasyon bölümünde de çalıştım. Dediğim gibi yaklaşık 15 yıla yakındır bu işi yapıyorum.
Şu an için seviyorum. Halen bıkmadım ben bu meslekten. Dediğim gibi yorucu bir meslek ama tabii genç yaşta başlamak avantajlı. Ama yaşınız ilerledikten sonra biraz daha zorlaşıyor. Ama dediğim gibi sevmeden de yapılmayacak bir meslek.
Evet, bu dediğinizde yine genç yaşta başlamanın verdiği önemi gösteriyor. Mesela genç yaşta başlayıp reji ekibinde o bilgileri harmanlayıp en sonunda ana haber sunuculuğunda da performans gösteriyor o kişi ve daha iyi mesleğinde gelişebiliyor. Diğer bir sorumuz ise gazetecilik bölümünü okuyanlara ne tavsiyeler verirsiniz?
Evet, az önce de söylediğim gibi eğer rahat yaşamak istiyorsanız, yani daha doğrusu rahat bir meslek istiyorsanız bu iş size göre değil.
Rahatınıza, evet.
Onu söyleyebilirim. Zor bir meslek ama bir yandan da eğlenceli bir meslek, onu da söyleyeyim.
Kesinlikle.
Özellikle sahada çalışmanın demin zorluğundan bahsettim. Sahada çalışmak zor dedim ama sahada çalışmak bir o kadar da eğlenceli ve güzel. İşte farklı yerlere gidiyorsunuz, farklı insanlarla tanışıyorsunuz. Sadece İstanbul'da, mesela İstanbul'da muhabirlik yapan biri için sadece İstanbul'da değil, şehir dışına da gitmeniz gerekiyor işlere, haberlere, haber takibi için. Dediğim gibi farklı olaylara tanıklık ediyorsunuz. Belki atıyorum mesela biz mesela İstanbul Havalimanı'nın açılışına gitmiştik. Hani önemli bir projeydi.
Evet.
Hani dediğim gibi işte Cumhuriyet tarihinin önemli projelerinin açılışlarına katılıyorsunuz. Önemli olaylara tanıklık ediyorsunuz. Bu çok önemli. Bu yani benim için de heyecan vericiydi. O yüzden de gurur verici de diyebiliriz aslında, evet dediğiniz gibi.
Bir de gurur verici de diyebiliriz. Evet.
İşte ne bileyim, orada gittiğinizde önemli isimlerle görüşebiliyorsunuz. Belki bugüne kadar hani televizyonda görüp de hiçbir şekilde konuşup görüşemediğiniz insanlarla bir araya gelip röportaj yapma fırsatı elde edebiliyorsunuz. Hani eğlenceli, yorucu ama eğlenceli.
Anladım. Şimdiki sorumuz ise bambaşka. Yine gazetecilikle alakalı ama mesela bir olayı haber yapmak için nelere dikkat ediyorsunuz? Yani her olayı haber yapıyor musunuz yani?
Ya her olayı haber yapmıyoruz. Önce haber değerinin taşıması gerekiyor. Hani genelde de hep üniversitelerde, işte liselerde böyle anlatırlar ya, hani bir köpek birini ısırırsa haber değeri taşımaz ama bir insan bir köpeği ısırırsa haber değeri taşır diye. Hani haber değerini taşıması gerekiyor.
Evet.
Bir de televizyonda izleyenlerin, oturup mesela haber izleyen kişilerin herkesin dikkatini çeken bir haber olması gerekiyor. Yani birçok kişinin merak ettiği bir konunun haber olması, benim yani ben öyle düşünüyorum. Bir de doğru bir haber olması gerekiyor.
Evet.
Genelde bazı medya kuruluşlarında hani özellikle tabii ki bu kaza, işte cinayet, bu tarz haberler değil de farklı haberlerin hani daha gerçek dışı haberler yapıldığını da görüyoruz maalesef.
<clears throat> Evet.
Öncelikle haberin doğru olması gerekiyor ki izleyiciye doğru bir haber aktaralım.
Anladım. Sorularımızın sonuna geldik. Duygu Hanım'a çok teşekkür ediyorum programımıza katıldığı için. TVNET'e de bizi konuk olarak aldıkları için stüdyolarına çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.